Merhaba. Bugün sizin için bize sağladığınız Edep, Ruhun Ziyneti ve İnsanlık İksiri kaynağına biraz daha yakından bakacağız.
Evet.
Bu metin kalbin zümrüt tepelerinden alınmış ve edep kavramını hani ilk anda düşündüğümüzden çok daha derin bir yere koyuyor. Ruhun süsü, insanlığın özü diyor adeta.
Kesinlikle.
Amacımız da bu metin üzerinden tasavvufta edep ne demek, hayattaki yerine bunu biraz daha sizin için açmak, netleştirmek.
Hı hı.
Şimdi genelde edep deyince akla ilk ne geliyor? İşte nezaket, görgü kuralları, iyi davranış falan değil mi?
Evet, çoğunlukla öyle anlaşılıyor. Ama bu kaynak Sufilerin konuya bambaşka bir derinlikle, yani çok daha katmanlı yaklaştığını gösteriyor bize.
Katmanlı derken nasıl yani?
Şöyle ki, Sufiler için edep sadece dışarıda görünen bir tavır değil, daha çok bir içsel yolculuğun bir halin ifadesi. Kaynaklarınızda da farklı sınıflandırmalar var gibi duruyor ama aslında hepsi benzer bir yöne işaret ediyor bence. Genellikle dıştan başlıyor gibi düşünebiliriz. Mesela en temelde dinin kurallarına uymak var. Yani şeriat edebi deniyor buna.
Tamam, bu ilk basamak.
Evet, sonra iş biraz daha içselleşiyor. Manevi bir yolda bir rehber eşliğinde ilerlerken gösterilen adanmışlık, hizmetteki incelikler, mürşide karşı sevgi ve bağlılık, buna da işte tarikat edebi ya da hizmet edebi denmiş.
Anladım. Yani daha özel bir alana giriyor.
Aynen. En derin seviyede ise edep, kişinin doğrudan Allah ile kurduğu o samimi, o şuurlu bağ ile ilgili, hani her an onun huzurunda olma bilinci, buna da işte hak edebi, hakikat edebi veya marifet edebi gibi isimler veriliyor kaynakta.
Yani bu farklı farklı isimler aslında hep aynı şeyi mi anlatıyor? Bir tür ruhsal derinleşme süreci gibi mi? Dışsal kurallardan başlayıp kalpte yaşanan, içselleşen bir hale doğru giden bir yolculuk.
Aynen öyle, çok güzel özetlediniz, tam olarak bu. Metnin en can alıcı, en önemli vurgusu da bu zaten. Diyor ki edep kalıcı ve değerli olacaksa mutlaka içselleşmeli, yani vicdanla, duygularla bütünleşmeli.
Sadece göstermelik olmamalı yani.
Kesinlikle. Sadece dış görünüşte kalan, hani başkaları görsün diye yapılan bir edep, metne göre Allah katında pek bir anlam ifade etmiyor. Hatta Ebu Nasr-ı Tusi'nin eleştirisi de tam burayla ilgili.
Neydi o?
Hani kil kal diyor, yani laf kalabalığı, süslü püslü konuşmalar ama içi boş. İşte samimiyet yoksa o dış süsün pek bir değeri kalmıyor demek istiyor.
Hı hı.
Hazreti Mevlana'nın bir sözü vardı metinde, o da bunu çok güzel anlatıyor sanki. Gönül erbabınca edep batınidir, yani içseldir diyor. Edebi olmayan Cenab-ı Hakk'ın lütfundan mahrumdur.
Evet, çok çarpıcı bir ifade bu.
Peki bu içsel edep neden bu kadar merkezde Sufiler için? Yani niye bu kadar önemli?
Çünkü doğrudan imanla ilişkilendiriyorlar. Kaynaktaki o avariften yapılan alıntı mesela çok net bu konuda. Diyor ki, iman tevhidi gerektirir. Tevhid dinin yaşanmasını, dinin yaşanması ise edebi.
Oo, yani zincirleme bir bağlantı var.
Aynen öyle. Hatta daha da keskin bir ifade kullanıyor. Edepsiz bir dindarlık düşünülemez. Bu müthiş bir şey. Yani edebi neredeyse imanın bir şartı, bir parçası gibi görüyorlar.
Vay canına.
Hazreti Ali'ye atfedilen o söz de aynı yönde. Hakiki güzellik ilim ve edep güzelliğidir. Ya da o Arapça beyitteki vurgu, insanın ziyneti nesebinde değil, edebinin tamlığındadır. Yani soy sop değil, edep insanı şereflendirir diyor.
Anlıyorum. İmanın bir yansıması, belki de kanıtı gibi bir şey o zaman edep bu bakış açısıyla. Peki bu kadar derin, bu kadar içsel bir hal günlük hayata nasıl yansıyor? Yani davranışlarda, sözlerde nasıl kendini gösteriyor?
İşte orada da kaynak yine ikiye ayırıyor, fiili edep ve kavli edep. Yani eylemlerle ilgili edep ve sözlerle ilgili edep.
Fiili edep.
Evet, yani davranışlarımızdaki o ölçü, o denge, o güzellik. Hani şu dizeler vardı ya metinde, çok güzel anlatıyor. Edeptir kişinin daim libası, edepsiz kişi üryana benzer.
Aa evet, hatırladım. Çıplak gibi yani edepsiz insan.
Aynen. Edep insanı örten, koruyan, güzelleştiren bir elbise gibi. Bir diğer dize de edep iledir nizamı alem, edep iledir kemali Adem diyordu. Yani hem toplumun düzeni hem de kişinin olgunlaşması edeple mümkün.
Hem kişisel hem toplumsal bir anahtar gibi yani. Peki sözlere gelince kavli edep?
Kavli edep de sadece nasıl konuştuğumuzla ilgili değil aslında. Daha çok düşüncedeki saflık ve sözdeki dürüstlükle ilgili. Hani Vehbi'nin uyarısı vardı. Boşboğazlık ile açma dehini, lik adabıyla söyle sözünü. Yani ağzını boş yere açma, konuşacaksan edepli konuş diyor.
Hı hı.
Ama bence en çarpıcısı yine Hazreti Mevlana'nın o sözü, akıldan sordum iman nedir? Akıl kalp kulağına iman edeptir dedi. Bu müthiş bir şey. Yani düşünce de sözde aslında imanın bir parçası olan o edepten ayrı düşünülemez. Konuştuğumuz her kelime içimizdeki o edep seviyesinin bir göstergesi gibi aslında.
Anladım.
Özetlersek o zaman bu kaynaklara göre edep, hani bizim günlük hayatta kullandığımız nezaket kurallarının falan çok çok ötesinde bir şey. Derin bir içsel durum, ruhsal bir olgunluk hali, hatta imanın ve kamil insan olmanın temel taşı. Metnin başlığındaki gibi gerçekten de ruhun ziyneti.
Kesinlikle ve bu bakış açısı sanırım hepimizi kendi davranışlarımıza, kendi sözlerimize bir daha bakmaya davet ediyor. Yani sergilediğimiz edep ne kadar içten, sadece dışarıya yönelik bir imaj mı çiziyoruz, yoksa o gerçekten kalpten taşan bir yansıma mı? İşte bu sizin için de üzerinde durup düşünmeye değer bir soru bence.
Evet, haklısınız. Ve belki üzerine biraz daha kafa yorabileceğimiz son bir nokta daha var. Kaynakta Hazreti Mevlana'nın bütün Kur'an'ın ayet ayet edep olduğu görüşü aktarılıyordu.
Evet, o da çok önemli bir vurgu.
Acaba diyorum Kur'an'ı baştan sona sadece bu edep gözlüğüyle, bu mercekle okumak ve anlamaya çalışmak bize neler öğretirdi? Farklı kapılar açar mıydı? Bu da düşünmeye değer.
Kesinlikle.
Bu konuyu bizimle birlikte bu kadar derinlemesine incelediğiniz için çok teşekkür ederiz.